Arkadaşlar yeni bir video çekiminde daha beraberiz. Aracımız Ağaoğlu Çakmak taksiden Toyota Corolla 1.6 motor. Toyota Corolla'nın montajını arkadaşlar biz tam 3 yıl evvel yaptık. Abi isim neydi?
Evet. İsmim Metin.
Metin abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Biz de çok iyiyiz.
Allah
Metin abi kaç kilometre oldu araba?
450 bin oldu.
450 bin kilometre.
Aynen öyle.
Arkadaşlar duyuyor musunuz? 450 bin kilometre. Araçta ne var arkadaşlar? Lovato OBD2 sıralı otogaz sistemi var. Aracımız Toyota Corolla. Metin abi, bize en çok gelen soru ne biliyor musun?
Efendim. Evet.
Aracımın motoru gider mi? Motorunda problem olur mu? Sen ne diyorsun bu konuya?
Yok. Motorda problem yok. Bakımlarını yaptığım müddetçe bir sıkıntı yok.
Çok güzel. Gazı tavsiye eder misin abi genel itibariyle?
Tavsiye ederim tabii.
Çok güzel.
Eyvallah.
Evet. Aracın sahibinden dinledik arkadaşlar. Aracımız Toyota Corolla. Üzerindeki ürün Lovato OBD 2. 2 yıldan beri kullanıyor aracın sahibi. 450 bin kilometre yaptı. Ne gaz sisteminde ne motorunda herhangi bir sorun sıkıntı yok. Buradan motoruma zarar verir mi diyen arkadaşlara duyurulur. Yeni bir videomuzda görüşmek üzere. Metin abi teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Güle güle kullan. Allah bol kazançlar nasip etsin.
Amin cümlemize. Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.